Herkese selam arkadaşlar. Sorularla Patoloji serimize hoş geldiniz. Ben Doktor Eyüp Üçtepe. Bugün şekillerinde göreceğiniz gibi hücre ölümü ile ilgili bir soru çözeceğiz ve sonrasında arkadaşlar konu tekrarı yapacağız. Bu serimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Öncelikle soru çözüyoruz. En önemli soruları. Daha sonrasında ise bu sorular üzerinden konumuzu tekrar edeceğiz. Haydi gelin başlayalım. İlk sorumuz aşağıdakilerden hangisi apoptoz için doğrudur? Hücre ölümlerimizden bir tanesi apoptoz, nekroz farkı ve şimdi artık piropitoz, ferropitoz, nekropitoz bunların farkları ve en önemli özellikleri her zaman sorulur arkadaşlar. Haydi gelin bakalım burada bizim için hangisi apoptoz için doğrudur diye soruyor. A seçeneği plazma membranı parçalanır, şiddetli inflamasyon vardır. Doğru mu? Hayır arkadaşlar. Apoptozu ne diyoruz? Hücre küçülerek ölüme gidiyor ve küçük küçük parçacıklar oluşuyor. Apoptotik cisimcikler oluşuyor ve bunlar da makrofajlar tarafından, ortamdaki makrofajlar tarafından hemen sindiriliyor. Yani hücre membranında parçalanma var mı? Hayır. Hücre membranı parçalanmadığı için hücre içeriği dışarısına çıkıp inflamasyonu tetikliyor mu? Hayır arkadaşlar. İşte bundan dolayı membran bütündür ve şiddetli bir inflamasyon yoktur. A seçeneği yanlış. Kimin özelliği arkadaşlar? Nekrozun özelliğidir. Dikkat. B seçeneği DNA'da merdiven paterni vardır. Dikkat, çok önemli bir kelime. Ve anneksin 5 boyasının fosfatidil serine bağlanması apoptoz göstergesidir. Evet, gelin bunların her ikisini de açıklayalım. Apoptoz için her ikisi de doğrudur. Merdiven paterni şudur arkadaşlar. DNA'nın endonükleazlarla 180 baz pair ve katları, ne demek istiyorum? 360 ve bu şekilde 180'in katları şeklinde parçalanmasıyla DNA fragmentleri oluşur. Ve siz bunları jelde yürüttüğünüz zaman en önce hangisi gidecek? Tabii ki en küçük olan en hızlı gider. Yani burada 180 baz pair'lik bir çizgi görürüz. Hemen arkasında 360'lık bir çizgi görürüz. İşte bu şekilde merdiven gibi ağırlıklarına göre DNA sıralanır. Neden dolayı? Burada düzenli bir kesim var. Kim kesiyormuş? Endonükleazlar kesiyor. Dikkat, işte biz bu görünüme ne diyoruz? Merdiven paterni görünümü diyoruz. Kim için? Apoptoz için tipiktir. Gördüğünüz zaman direkt olarak soruyu yaptırır. Dikkat arkadaşlar. İkincisi ne demiştik? Membran bütündür ama dikkat, burada normalde hücre içerisinde olması gereken, hücrenin iç kısmında olması gereken fosfatidil serinler neden dolayı arkadaşlar? İçerisi serindir. Doğru mu? Dışarısı çok kararsızdı ama içerisi serindir. Bu şekilde aklımızda kalsın. Normal sağlıklı bir hücrede fosfatidil serin içeride bulunur. Ama apoptoz gibi ölüme giden bir süreçte bunlar dışarıya çıkar. Nereye dışarıya çıkıyor? Fosfatidil serin ve işte bunlar gel beni ye, yani eat me. Gel beni ye sinyalidir arkadaşlar. Kim gelir ortama? Makrofajlar gelir ve bunları tanıyarak ortamdan kaldırır. İşte biz apoptoza giden hücreleri bu fosfatidil serin molekülünü boyayarak gösteriyoruz. Bu boyamız kimdir? Anneksin 5 boyasıdır. Sorulmadı. Fosfatidil serine yıldızlar arkadaşlar tekrardan sorulacak. Çünkü çok önemli bir molekül. Neden dolayı? Gel beni ye sinyalini verir. İşte makrofajların buradaki apoptotik artıkları sindirmesine biz eferositoz diyoruz. Birazdan yine bahsedeceğiz. Burası da potansiyel soru. Eferositoz nedir? Makrofajların apoptotik küçük artıkları sindirmesine biz eferositoz diyoruz. Dikkat.
Bu nedenle burada doğru cevabımız Bursa, her ikisi de apoptoz için doğrudur. C seçeneği genler ve ATP kullanılmaz, kaspazlar devre dışıdır. Apoptozun diğer ismi nedir? Programlı hücre ölümü. Neden dolayı programlı? Çünkü genler kullanılıyor. Genler demek ATP'nin kullanılması demektir. Bu nedenle her ikisi de apoptozun özelliğidir ama burada kullanılmaz diyor. Bu nedenle yanlıştır. Kaspazlar aynı şekilde kullanılır. Kaspaz kullanılan iki tane hücre ölümümüz vardır. Bunlardan bir tanesi ve en önemlisi apoptoz. İkincisi ise arkadaşlar piropitoz. Birazdan bahsedeceğiz. Piropitoz. Burada arkadaşlar ne kullanılıyor? Kaspaz 1 kullanılıyor. Yine kaspaz 4 ve 5'i burada görüyoruz arkadaşlar. Bunlardan detayıyla bahsedeceğiz. Ama bu ikisini unutmuyoruz. Kaspaz eşittir ya apoptozdur ya da piropitozdur. Dikkat. Bu nedenle C seçeneği yanlış. D seçeneği hücre şişer, jel elektroforezinde kesintisiz simir görünümü vardır. Burada böyle merdivenden bahsetmiştik arkadaşlar apoptozda. Burada ise kesintisiz bir simir görünümü vardır. Sürüntü görünümü vardır. Nerede? Nekrozdan bahsediyor. Dikkat. Her zaman patolojiktir. Kim? Nekroz fizyolojik süreçlerde görülmez. Hayır arkadaşlar. Apoptoz ise çoğu zaman fizyolojiktir. Nadiren patolojik süreçlerde gözükür. Örneğin embriyolojik dönemde parmak aralarımızın oluşması, yine özofagusun arkadaşlar iç kesiminin ortaya çıkması, GİS'in ortaya çıkmasında kim sorumlu? Apoptoz sorumlu. Yine timusta arkadaşlar hücrelerin seçiminde kim kendine zarar veren self-reaktif lenfositlerin ortadan kaldırmasında kim sorumlu? Daha önceki yıllarda soruldu. Apoptoz sorumlu. Ne demek istiyorum? Özetle fizyolojik olaylardan sorumludur apoptoz. Nadiren patolojik olaylardan sorumludur. Burada E seçeneği yine aynı şekilde yanlış oluyor. Gelin nekroz ve apoptozu bir tablo üzerinden özetleyelim. Burada nekrozu gösteren bir şekil var. Ne diyor arkadaşlar? Toplu katliam, doğru mu? İnsanlar, hücreler toplu şekilde katlediliyor dışarıdan gelen bir faktörle. Burada hücrelerin suçu var mı? Herhangi bir hata var mı? Yok. Ama dışarıdan gelen bir faktöre bağlı olarak katlediliyor. Bunun en sık sebebi nedir arkadaşlar? Hipoksi ve iskemidir. Doğru mu? Eğer siz dışarıdan gelen lojistiği keserseniz bu hücrelere, bu halka nedir? Toplu şekilde ölüme gider. Bu nekrozun en güzel örneğidir. Apoptozda ise arkadaşlar içten gelen uyarılar vardır. Dış değil, içten gelen uyarılar vardır. Ne demek istiyorum? Hücre içerisinde yanlış katlanmış proteinler birikmiştir veya hücre içerisinde DNA hasarı çok fazla birikmiştir ve artık senin ölüme gitmen lazım. Çünkü neden? Eğer bölünürse DNA hasarı olan bir hücre kanserleşecek demektir. Bu nedenle bu hücrenin ortadan kalkması lazım. Ne zaman kalkıyormuş? DNA hasarı biriktiği zaman, protein, hatalı katlanmış protein biriktiği zaman veya arkadaşlar dışarıdan gelen motive edici uyarılar insana kesilirse, değil mi? Hepimizin motivasyona ihtiyacı var. İşte bu büyüme faktörleri, growth faktörler kesilirse bu defa hücre diyor ki artık benim yaşamam lazım diyor ve küçüle küçüle, unutmayın arkadaşlar nedir? Küçüklük sanrılarıyla hatırlarsanız ne vardır? Depresyonda, intiharda bunlar vardır. İşte hücrenin intiharına, planlı programlı intiharına biz ne diyoruz arkadaşlar? Apoptoz diyoruz. Dikkat. Planlı programlı olduğu için burada genler kullanılır ve ATP, gen demek ATP demektir arkadaşlar. Genler ve ATP kullanılır. Nekrozda ise yok. Hücre boyutu burada küçüklük sanrılar ve de küçülerek gider arkadaşlar. Burada ise büyür. Nekrozda şişme vardır. Neden dolayı? Sodyum içeri girdiği için, klor içeri girdiği için ve suyu çektiği için burada büyüme vardır. Hücre şekillerine baktığımız zaman piknozis küçülme, Karyoreksis parçalanma ve en sonunda da karyolizis nedir arkadaşlar? Erime. Her üçünde görüyoruz. Biz bu hücrelere ne diyoruz arkadaşlar? Çekirdeği olmayan hücrelere hayalet hücre diyoruz. Kim için karakteristik? Nekroz için karakteristiktir. Jel elektroforezinde kesintisiz sürüntü olduğunu az önce sorumuzda görmüştük. Kesintisiz şekilde bir sürüntü vardır. Dikkat. Peki apoptoza baktığımız zaman DNA'nın nükleozom boyutlarında ne demek istiyorum? 180 baz pair ve katlarında parçalara ayrılır. Bundan dolayı da merdiven paterni ifadesi çok çok karakteristiktir. 10 yıldız koyalım, dikkat. Yine aynı şekilde geçmiş yıllarda sorulduğu buradaki Q harfi her zaman question. Yani daha önce sorulduğunu gösterir. Dikkat. Nükleusta periferik kromatin kondensasyonu vardır. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Periferik kromatin kondensasyonu. Kondensasyon yoğunlaşma. O zaman periferik bölgede şöyle olsun arkadaşlar. Şurası çekirdeğimiz. Burada hemen membranın altında, çekirdek membranının altında arkadaşlar neyi görürüz? Böyle kromatin kondensasyonu yani yoğunlaşmalarını görüyoruz. Bu kim için? Apoptoz için karakteristiktir. Dikkat. Plazma membranı nekrozda şişti şişti şişti, en sonunda parçalar arkadaşlar, parçalanır ve hücre içeriği dışarı çıkar. Bu nedenle doğru. Apoptozda ise sağlamdır ama lipid oryantasyonunda değişiklik vardır. Ne demek istiyorum? Fosfatidil serinler serin serin içeride bulunuyordu. Hücre membranının dışına çıkar. Bundan dolayı da bu gel beni ye sinyalidir. Kim için? Makrofajlar için dikkat. Devam edelim. Hücre içeriği dışarına çıkar dedik. İşte bundan dolayı da çevrede inflamasyon ve apse vardır. Kimde? Nekrozda ayırt edici en önemli özellikleri. Nekrozda inflamasyon var ama apoptozda membran sağlam. Bundan dolayı da ne yok arkadaşlar? İnflamasyon yok. İşte apoptotik cisimciklerin sindirilmesine biz ne isim veriliyor dedik arkadaşlar? Eferositoz dedik. Buraya da yıldızlar koyalım. Henüz sorulmadı. Makrofajlar tarafından küçük apoptotik cisimciklerin sindirilmesine biz ne diyoruz? Eferositoz diyoruz. Dikkatler arkadaşlar. Nekroz her zaman patolojiktir. Apoptoz ise çoğu zaman fizyolojiktir arkadaşlar. Nadiren ise arkadaşlar patolojik apoptozu görüyoruz. Bu şekilde aklımızda kalsın. Peki arkadaşlar, buraya kadar anlattıklarımız daha önceden çok eski zamanlardan beri bildiğimiz ölüm şekilleriydi. Ama şimdi artık piropitoz ve nekropitoz önemli. Ve son Robbins'te güncellememiz var arkadaşlar. Piropitozu anlatırken kanonik yani klasik pathway yolak ve non-kanonik klasik olmayan pathway olarak ikiye ayırıyor. Gelin bunların farklarından bahsedelim. Arkadaşlar genel olarak şunu bileceğiz. Mikrobiyal ürünler yani bakterilerin tetiklediği hücre ölümüdür. Dikkat. Bakteri deyince, mikroorganizma deyince aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Ateş geliyor. İşte bundan dolayı dikkat edin. Piropitoz. Pyro ne demektir arkadaşlar? Ateş demektir. Ateşin eşlik ettiği ölüm demektir. Peki ateşin markerı nedir arkadaşlar? Interleukin 1'dir. Doğru mu? Interleukin 1. TNF alfa diğerlerini de yazalım. Ve interleukin 6'dır. İşte burada ne olacak? Pyropitozda interleukin 1 olacak. Interleukin 1'i sentezleyen kim olacak arkadaşlar? Kaspaz 1 olacak. Kaspazların kullanıldığı hücre ölümü kimdir? Piropitozdur. Kim gibi? Apoptoz gibi, dikkat. Ve interleukin 1 sentezliyor. Biz buna piro değil de biropitoz diyelim. Neden dolayı arkadaşlar? Birler vardır. Kaspaz 1, interleukin 1. Unutmayalım. Birler bize neyi hatırlatacak? Kaspazın kullanıldığını ve interleukin 1'in kullanıldığını, ateşin eşlik ettiğini, inflamasyonun eşlik ettiğini, pyropitoz isminin de, piropitoz isminin de buradan geldiğini hatırlayalım. Pyro ateş demektir. Unutmayalım. Peki kaspaz 1'i kim aktive ediyor? Buradaki inflamazom NLRP3 kompleksi aktive ediyor. Bunlar da kim dedik? Mikrobiyal ürünler aracılığıyla. Pathogen Associated Molecular Pattern. Arkadaşlar nedir?
Mikroorganizmada bulunan paternler aracılığıyla aktive oluyor, unutmayalım. İnflamazom kimde aktiftir? Piropitozda mutlaka bileceğiz. İşte arkadaşlar bu yola benzer şekilde lipopolisakkaritler, dikkat, direkt olarak inflamazom aracılığı olmadan kaspaz 4-5 aracılığı gasdermini aktive ediyor. Gasdermin ise ne yapıyor arkadaşlar? Hücre zarına giderek burada porlar oluşturuyor ve hücre zarının parçalanmasına, hücre içeriğinin dışarı çıkmasına sebep olabiliyor. Aynı şekilde bu gasdermin aktivasyonunu biz yine klasik yolakta da görebiliyoruz. İnflamazom gasdermin molekülünü parçalayarak aktif hale getiriyor ve dikkat, bu da neyi sağlıyormuş? Hücre membranının parçalanmasını sağlıyor, unutmayalım. Burası kanonik klasik pathway, burası ise arkadaşlar non-kanonik pathway. Kimle başladığı ve hangi kaspazların kullanıldığı önemli. Burada kaspaz 1 var, burada kaspaz 4, 5 var. Dikkat. Peki nekroptoza baktığımız zaman arkadaşlar burada TNF reseptörü veyahut da FAS reseptörüyle uyarılır. Normalde arkadaşlar biz bu reseptörü nerede görüyorduk? Apoptozun ekstrensek pathway'inde görüyorduk. Ama dikkat, oradaki fark önce FAD'ı uyarırdı. Dikkat, sonrası ise kaspazı uyarırdı. Kaspaz 8'i uyarırdı. 8 neydi? Ekstrensek apoptozu hatırlatacaktı. Kaspaz 8 ekstrensek apoptozdu, unutmayalım. Ama burada ise dikkat, işte kaspazın, FAD'ın kullanılmadığı arkadaşlar TNF reseptörü uyarılıyor. Ama burada kaspaz yola bir şekilde inaktive olduğu için burada bu defa ripkinaz ve MLKL molekülleri devreye giriyor. Biz buna nekroptoz diyoruz. Hadi özetleyelim. Nekroptoz dediğimiz zaman arkadaşlar kaspazın kullanılmadığını bileceğiz. Burada arkadaşlar TNF reseptörü, FAS reseptörü uyarıldığı zaman hücre içinde iki molekül aktifliyor. Bir ripkinaz kompleksleri 1 ve 3. İkincisi de MLKL. MLKL ne demek? Zara gidip arkadaşlar zarın parçalanması ve hücre içeriğinin dışarı çıkması demektir. İşte bu nedenle her ikisinde de arkadaşlar genler kullanıldığı için burada gördüğünüz gibi kaspazlar, ripkinazlar, MLK'ler programlı hücre ölümüdür. ATP kullanılır her ikisinde de. Hücre şişmesi ve membran rüptürü vardır. Tıpkı neyde olduğu gibi, nekrozda olduğu gibi ve bundan dolayı da hücre içeriği dışarı çıktığı için inflamasyon tetikler arkadaşlar. Bunların her ikisi de bu hücre ölümlerinde ve nekrozda ortaktır. Unutmayalım, dikkat. Peki şekil üzerinden de bakacak olursak arkadaşlar burada ne dedik? Klasik pathway'ini görüyoruz. İşte mikrobiyal ürünler arkadaşlar inflamazomu aktive ediyor. İnflamazom ise kaspaz 1 ile interleukin 1 salınımı ve ateşi tetikliyor. İnflamasyonu tetikliyor. Gasdermin ile ise arkadaşlar bunlar oligomer haline gelerek membrana yerleşiyor ve hücre içeriğinin dışarı çıkmasına, membranın parçalanmasına sebep oluyor. Dikkat. Burada ise non-klasik yolağı görüyoruz. Direkt lipopolisakkaritler de aktif oluyor. 4-5 aktif oluyor dedik. 4-5'te de gasdermin aktive ederek yine aynı şekilde membranın parçalanmasına sebep oluyor. Doku hasarı, hücre ölümü ve inflamasyonu tetikliyor. Dikkat. Peki nekroptoza baktığımız zaman TNF reseptörüyle ve FAS reseptörüyle aktif oluyor demiştik. Hücre içinde ripkinazlar aktive ediyor. Ripkinazlar ise MLK'lerin bir araya gelmesine, oligomere olmasına ve burada da hücre membranının parçalanmasına, yani doku hasarına, hücre ölümüne ve inflamasyona tetikliyor. Bunların her üçünün de ortak olduğunu söylemiştik. Peki arkadaşlar gelin özetleyelim. Rastgele DNA parçalanması, jelde smear görünümü ve belirgin hücre şişmesi vardır. Membran rüptürü ve enzim sızıntısı, örneğin CK ve LDH dışarı çıkar, güçlü inflamasyon eşlik eder, genler kullanılmaz. Kimdir arkadaşlar bu? Nekroz. Doğru mu arkadaşlar? Nekrozun en temel özellikleri.
İkincisi jel elektroforezinde DNA'da merdiven paterni vardır. 180 baz pair ve katları görüntüsü verir. Fosfatidil serinin dışarı çıkması nedeniyle annexin 5 pozitifliği vardır. Kaspaz 3-9 nerede kullanılır arkadaşlar? İntrinsik apoptozda kullanılır ve membran bütünlüğü korunur. Hücre küçük cisimcikler halinde fagosit edilir. Biz buna eferositoz diyoruz. Bu ise arkadaşlar ikinci önerme ise bize neyi söylüyor? Apoptozu söylüyor. Evet arkadaşlar. Üçüncüsü NLRP3 aracılı olarak inflamazom aktivasyonu vardır ve bu da kaspaz 1'i aktive eder. Aynı zamanda non-canonic pathway'de ise 4 ve 5 aktive olur. Bunlar gaz terimini parçalayarak aktif hale getirir ve membranda porlar oluşur. Bu kim arkadaşlar? Neyi tarifliyor bize? Piropitozu tarifliyor. Piropitoz birler demiştik. Kaspaz 1, interleukin 1 salınımı vardı. Bundan dolayı da şiddetli inflamasyon vardı arkadaşlar. İnterleukin 1 salınımına bağlı olarak şiddetli inflamasyon vardı. Bu şıkkımız ise piropitozu söylüyor. Bir diğeri RIP kinaz 1, RIP kinaz 3 aktivasyonu vardır. Bunları kim aktive ediyordu? Hücre dışından gelen TNF reseptörü ve FAS reseptörü aracılığı uyarılar aktive ediyordu. Bunlar ise aktif olduktan sonra MLKL'yi aktive eder. Bu ise membran geçirgenini artırır ve hücre içeriğinin dışarı çıkmasını sağlayarak inflamasyonu tetiklerdi. Burada kaspazlar kullanılır mıydı? Hayır arkadaşlar. Kaspazların kullanıldığı iki tane hücre ölümümüz var. Bir apoptoz, iki ise piropitozdur. Piropitozda 1 olan kaspaz 1 kullanılıyor ve kaspaz 4-5 kullanılıyor. Dikkat. Son olarak arkadaşlar demir bağımlı serbest oksijen radikalleri oluşur. Bunlar da lipid peroksidasyonuna sebep olur. Kaspaz bağımsızdır. Mitokondri hasarı, özellikle ne arkadaşlar? Mitokondri dış membran hasarı ve mitokondri kristallerin kaybolması diye Robbins vurguluyor arkadaşlar. Bu ikiliyi unutmayalım. Bunları biz kimde görüyoruz? Demir aracılı olduğu için biz buna ferro, demir ne demektir? Ferro diyoruz. Ferropitozis de görüyoruz. Bu ise son hücre ölümümüz burada bahsedeceğimiz arkadaşlar. Bu şekilde hücre ölümlerini özetlemiş olduk. Umarım sizler için faydalı olan bir ders olmuştur. Hepinize başarılar arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.